Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz benim tüm sukulentlerim yaz kış dışarıda duruyorlar. Açık terasta. Bu konuyla ilgili birçok videom var zaten. Daha önceki videomda da soğuk vuran, don vuran sukulentlerin bir kısmını göstermiştim. Fakat bazı arkadaşlarımız sukulentlerimi soğuk don vurdu mu anlayamıyoruz diyorlar. Aslında çok kolay anlamak. Normalde sukulentler biliyorsunuz, mesela bunlar sağlıklı olan sukulentler. Yaprakları gayet ellediğinizde hiçbir problem yok, anlıyorsunuz. Fakat donan sukulenti şu şekilde parmağınızı batırdığınızda bu çok sert bir aslında tür. Fakat içine çöküyor, donduğunu anlıyorsunuz. Asıl şunu da göstereceğim şimdi. Şu kalonşede de bakın yapraklar bildiğiniz su arkadaşlar. Tamamen buzdolabından çıkmış salatalık gibi tıpkı. Bakın çürümüş, bitmiş yani. Soğuk vuran sukulent bazıları toparlayabilir, bazıları asla toparlamaz. Mesela bu artık tamamen yaşam belirtisini kaybetmiş ve bu yüzden ölecek. Ama altta bakın yavruları var. Bunlar donmamış, onları korumuş. Tekrar çoğalacak. Sukulentler vefalı. Hani bir yerden bitiyor ama bir yerden tekrar çoğalıyor arkadaşlar. Bakın tamamen çürümüş. Bu soğuk vurması önce gece buz tutuyor. Sabah güneş doğduğunda da tabii ki o buzlar çözülüyor ve böylece bitki ölüyor. Aslında bitkinin donması demek. Bu türümün ben aslında kontrol etmiştim fakat bu o kadar hani sağlıklı gibi duruyor ki uzaktan hiç fark etmemiştim. Fakat dokununca anladım arkadaşlar, aslında donmuş. Şöyle göstereceğim. Bakın. Görüyorsunuz. Resmen suyu akıyor. Tamamen ölmüş. Hiçbir şekilde kurtulma şansı yok. İç damarları tamamen ölmüş çünkü. Şöyle göstereceğim. Bakın. Buzluktan çıkan salatalık gibi. Bitmiş arkadaşlar. Donmuş. Hiçbir şekilde kurtulma şansı yok. Kökte sağlam nokta var mı diye bakıyorum ama kökte de sağlam nokta yok. Hatta yavrusu bile su nasıl çıktı gördünüz. Bu donmuş bir sukulent. Gece buz tutmuş. Gündüz de çözülmüş. Böyle olmuş. Maalesef yapacak bir şey yok. Yedeği var. Canlı doku var mı diye bakıyorum ama maalesef yok. Orta şiddette bir zirai don oldu.
Hassas türleri vurdu arkadaşlar. Birçok türü vurmadı ama hassas olan türler maalesef hepsi öldü. Fakat genel anlamda çok büyük hasarım yok. Buna çok üzülmüştüm biliyorsunuz, Sanseviera'ya. Yine de bundan küçük bir umudum var şu kısımdan, yavrudan belki küçük. Çünkü şurada da bir yavrulamıştı. Küçük bir umudum var. O yavru donmamış. O yüzden bunu saksı değişimi yaptığımda o yavruyu oradan ayıracağım ve yeniden başlayacağım. Bu graptolar harika bir şekilde duruyor. Zaten çok dayanıklılar. Allah aşkına kargaların getirdiğine bakın arkadaşlar. Her şey taşıyorlar. Dal, kemik, zeytin çekirdeği, meyveler, özellikle ceviz, her şeyi taşıyorlar. İşte bu şekilde anlıyoruz dostlar sukulentlerin donduğunu. Maalesef üzücü ama yapacak bir şey yok. Keşke seramız olsa, keşke koruma alanlarımız olsa. Fakat ben artık hep böyle diyorum. Hani ölen ölecek, kalan kalacak. Dayanıklı türler böylece terasımda kalacak. Dayanıksız türler bir şekilde gidecek. Çünkü benim çok fazla koruma şansım şu anda yok. Ama bir düzen oturtacağım arkadaşlar. Bir çiçekliklerimi yaptıracağım. Bir tekrar bir düzen oturtacağım. Hem yaz sıcağına hem de soğuklara karşı. Fakat 3 yıldır buradayım, aynı terastayım. Hiç böyle bir şey olmamıştı. Kışın hiç kaybetmemiştim. İlk defa bu kadar yoğun bir don oldu. Bu yüzden de hani çok donacaklarına da inanmamıştım. Çünkü geçen yılda orta şiddette zirai donda bir kayıp yaşamamıştım. Bu yıl yaşadım. Demek ki bu yıl gerçekten çok soğuk oldu. Birçok arkadaşımız da aynı şekilde çok büyük kayıplar yaşadılar arkadaşlar. Selam veriliyor. Rabbim rahmet eylesin. Mekanı da cennet olsun ölen kişinin. Böyle soğumuş. İnsanlar gibi bitkiler de ölüyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Vay. Bakıyorum hani canlı bir doku var mı diye bakıyorum ama yok, hani canlı artık tamamen macun olmuş. Fakat ıtırıma çok sevindim. Bir tane yedek olarak bunu koymuştum. Şu an mis gibi de kokusu geldi dokununca bile. Kaktüsler maşallah sağlıklı. Bir problem yok. Ama donan sukulenti bu şekilde anlayabilirsiniz. Su olur. Yani bildiğiniz sukulentten böyle su çıkıyor arkadaşlar. Resmen kırmızı gibi de can damarı, kan damarı gibi. Bakın bildiğiniz su.
Böyle arkadaşlar. Üzücü ama yapacak bir şey yok. Bu aşkın gözyaşı da. Çiçekleri de dondu sanırım. Ama yaprakları bakın. Donan sukulentlerin yaprakları su. Full su. Bunlar zaten sulu bitkiler olduğu için buz tuttuklarında hemen tekrar çözüldüklerinde suya dönüyorlar. Bunları kopartacağım. Gövdede sağlam yer var mı bakacağım. Bir sürü yavrusu var. Hani çabuk çoğalan bir tür olduğu için üzülmedim ama çiçeklerini size göstermek için aslında bekletiyordum. Ona üzüldüm bir tek. En dayanıklı, en dayanıklı agaveler arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor. Maşallah, subhanallah. Bebekler de çok iyi. Merak etmeyin. Bu alan böyle şu şekilde raflardan oluştuğu için raflar korumuş. Bebekler oldukça sağlıklı. Mavi aşkın gözyaşları da biliyorsunuz bitti. Bakın donmuş. Tamamen su. Ah ah. Bebeklerim çok sağlıklı. Özel türlerim bile. İşte böyle oluyor arkadaşlar. Bir alana sanki böyle bir hava akımı geliyor. Orayı kesiyor, atıyor. Ama bir noktada diğerleri çok sağlıklı. Ben de hani bunu çözemedim. Burada korunuyor çünkü belli ki duvarların ısısından, bu çiçeklikler ahşap olduğu için onun ısısından belli ki korunuyor. Teras tabii çok dandini. Birçok arkadaşımızın afrası bile dondu. Benim donmadı. Bu köşede biraz daha korunaklı. Çok yağmur da almamış. O yüzden şu güzel kızın rengine bakın dostlar. Yapraklarını almıştım bebekler için. Baldiler de çok güzel renklendi. Ya kışın sukulentlerimizin renkleri çok güzel oluyor ama şu zirai donu olmasa çok daha güzel olacak. Yeni başlayan arkadaşlar için donan sukulentleri bu şekilde anlıyorsunuz arkadaşlar. Bilen arkadaşlarımız zaten birçok defa yaşadığı için artık onlar da bıktı. Bu videoda eminim birçok kişi kendini buldu. Böyle dostlar. Can sağlığı olsun. Hepinize sevgiler dostlar.